Burada rift açmayalım.
beş, ha, beşe beş açmış. Yok, biraz ileride açacağım. Şurada.
Abi açacaksan açalım burada. Ben aldım bir tane. Bir tane daha gitti. Çok güzel. Şuradan rift'ten geldim abi.
Rift açtım.
Abi sniper var, dikkat et.
Hadi be. Handcan'ını aldı.
Beni aldı.
Ha.
Sniper'la aldı beni.
Evet arkadaşlar, bu sniper'la oynayan
Ercan abi. <laughs> Böyle oynamıyoruz sniper'la.
geldi.
Abi B'ye gidiyorum. Buzlu bir şeyler var galiba gerçi burada da. He- heavy alıyor abi.
Heavy biz de gidelim o zaman.
Abi geldi. Abi aldım. Var mı şeyin? E, Rift'in?
Var.
Vallahi bir tane açarsan iyi olur. Yemedi bende.
Hadi be. Kubilay açılıyor mu oyun?
Abi hiç A'ya zorlama. Ercan abi.
Tamam. Neredesin?
Abi B'ye gidelim, koştur.
Tamam.
Crimson var zaten hepsinin de.
Aa, C'nin.
Abi vuramadım herifi ya. B'ye gidiyorum Ercan abi. Arkadaş şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Herifin yanına sıktık mermi.
Ay benzi. Of ya.
B'deyim ben.
Üçe tek, üçe tek kaldım.
B'de doluluk var. Vermiyorlar B'yi. Köşelemiş.
Ömer gördüm.
Abi hepsi sıkıntılı.
C'yi gördüm.
Kaldım burada tek başıma. Kaçıyorum.
Geldim Ömer geldim.
Kaçabildiğim kadar kaçmaya çalışıyorum.
Allah kahretsin ya. Oo güzel.
Kaçamıyorum, kaldım.
Ya
Kaçamıyorum, kaldım. Hala kaçmaya <laughs> çalışıyorum.
yedim.
Eyvah. Buza geçti biri, kaçıyorum ben.
Oha. Çok kötü sniper yedim.
Kaçamadım abi. Süpere girdi herif. Şu B'yi de alamıyoruz. Kaldı B ya. Ercan abi B'deyim. Lift açıyorum B'ye.
Ömer biraz şeydeyim. Geldim.
Aldım iki kişi. Abi sniper var gene.
Hay ananı be.
Ah be, buz atmış arkaya, kaçamadım. B'ye geldiler abi. A'yı alıyorlar, A'ya gidiyorum. Çok güzel.
Lan tam el bombası bastım ama.
Abi. Dikkat et yukarıda. B gidiyor. Assasiyante. Yukarıda dikiliyor. B'nin orada.
Yapma be. Süper açtı abi herif bak gene. Ömer B'ye doğru geliyorum.
Vallahi gelsin iyi olur abi. As. Çok fena ya.
O ne ya?
Şu B'yi alalım, süper açacağım.
Ya of. Abi B'nin orada bak adam sniper'da duruyor Ömer.
Bekle abi, biliyorum ben onu. Orada sürekli sıkıyor orada.
Sağ kanatta oradan.
Bomba at.
Bak ya. Ya şu götü oradan vuralım ya. Bu sniper var ya. Anasını sikeyim çocuğu ya.
Dur lan, gitme gitme oğlum.
Ee, yok Ömer. Daha almadım onu ya.
Vallahi var da.
Kapıyı kilitledi.
<clears throat> Şu an zor ha şeyin Kubilay.
Kapıyı kapattı.
Yüzde kaç indirim vermişler?
Erittim.
Hmm.
Hadi be.
Hmm.
Ercan abi yanındayım. Daha doğrusu arkandayım.
Three minutes left.
B'ye gidelim abi gel.
Vallahi ah rift açtım.
As. Öldür abi onu.
Enemy can't kill if they're dead.
Hele şükür ya. Güzel.
B'ye gidelim abi.
Göt sinir oldu şuna. Hay senin be. Ulan adam headshot aldı gene ya.
Onun kısmeti hep bana. Crimson var hepsinin elinde.
Hmm.
Bir de şey takmış herhalde.
Ömer B'ye gideceğim ama hiçbir şey yok.
Abi geldim B'ye, koşa koşa geliyorum. Rift var, açacağım şimdi B'de.
Enemy almost won.
Dur ben de açtım dur. Gel rift açtım.
Tamam abi. Aa. Oradan onu alıyor. Sniper oradan vuruyor ya.
Hayda. O da rift şey açmış. Titan ne açmış orada ya? Kalkan açmış. Oo, adam uçtu gene ya.
Eyvah, Golden Gun'a girdi biri.
Rise from this loss, fight again.
Hay amına koyayım. Dört kişi var Ömer orada.
Gider ayak birisini aldım. Gördüm abi.
Hmm. <laughs>
Gördüm.
This war is for territory. One that you can win.
Kubilay açıldı mı oyunun?